Hayal kırıklıkların fazla mı? Eğer öyleyse bu video tam sana göre olabilir. Çok güvendiğin insanlar seni yarı yolda bırakmış ve büyük hayal kırıklıkları ile yüzleşmek zorunda kalmış olabilirsin. Evet, çok güçlü görünüyorsun ama bu hayal kırıklıkları sence, sende ne gibi etkiler bırakmış olabilir? En büyük etkisi artık kimseye güvenmemen ve aşırı temkinli davranman olabilir. Senin için her yeni ilişki potansiyel bir hayal kırıklığı anlamına gelir. Duygusal olarak kendini donuk hissedersin. Eskiden olduğu gibi canının çok yanmasından korktuğun için savunma mekanizman duygularını köreltmiş olabilir. Belirsizlik tahammül edemediğin bir şey haline gelmiştir. Kendini acıdan korumak için her şeyi önceden bilmeye ihtiyaç duyarsın. Çünkü bilirsen kendini koruyabilirsin. Hayat devam eder ama senin için durmuş gibidir. Enerjin bitmiş ve gücün kalmamış gibi hissedersin. Hepimizin büyük ya da küçük hayal kırıklıkları vardır. Ama her insan üzerindeki etkisi, baş etme şekli ve yola devam etme şekli farklıdır. Sendeki etkileri neler? Yorumlarda paylaşır mısın? Ayrıca tabii ki beğenmeyi ve abone olmayı unutma.